Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mavic Air 2 drone'umuza hediye bırakma aparatı aldık. Onu inceleyeceğiz. Ben daha çok bunu hediye bırakma için değil de kendime bir hobi olarak balık tutmayı deneyeceğiz. Drone'la 300-400 metre oltamızı götüreceğiz. Onu da videolarını ayrıyeten çekeceğim. Şimdi ben size bu ürünün nasıl drone'umuza monte edildiğini göstereceğim. Evet, şimdi videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu izledikten sonra da beğenip yorum yapabilirsiniz. Şimdi hep birlikte gelin videomuza geçelim. Şimdi aparatımız bu arkadaşlar. Şöyle lastiği var. Drone yükselticileri var. Şunlar yükselticileri. Şu an kutumuzu kenara koyabiliriz. Asıl aparatımız bu. Şöyle. Şimdi nasıl bağlıyoruz? Şuradan öncelikle bunun içerisinden bize lazım olacak olan bir lastiğimiz direkt ışığın altına geliyor. Şurada gördüğünüz gibi burada bir sensör var. Işığı yakınca, drone'dan ışığı yakınca sensör devreye giriyor. Bir tane de lastiğe ihtiyacımız var. Şimdi yerini şu kenara bırakalım. Bu tabletimizin ekranı. Ben drone'u kullanırken bunu kullanıyorum. Şöyle. Şimdi drone öncelikle şu şekilde, umarım iyi görebiliyorsunuzdur. Bu arada yeni almış olduğum GoPro ile çekiyorum bunu. Şurada şu kısım açma kapatma kısmı sol tarafa gelecek şekilde. Şurada da bir çentik var. O çentik şöyle drone'un altına oturacak şuraya. Gördüğünüz gibi şuraya girdi ve sağa sola oynamıyor. Şu drone'umuzun sensörü, bu led ışığı, bu da ikinci sensörü. Evet, bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Burayı kilitliyoruz şöyle. Evet, şu anda kilitledik. Kilitledikten sonra biraz gördüğünüz gibi dengesiz duruyor. Bunu kullanmasanız da olur ama şöyle şunları da arka bacaklara, şu uzun olanları arka bacaklara takıyoruz. Arka bacaklara şöyle takamadım. Ters takmışım çünkü. Şöyle olacak. Şöyle şuraya kadar boşluğunu alıyoruz. Aynı şekilde arka tarafa da şöyle şu kısmı dışarıya bakacak şekilde takıyoruz. Yine sıkıştırıyoruz. Normalde bu da uzatılabiliyor. Bu şekilde uzatılabiliyor. Ama biz ne yapıyoruz? Direkt takıyoruz. Air 2 yazısı dışarıya gelecek şekilde. Sağ solu fark etmiyor. Air 2 yazıları dışarıya gelecek. Evet, gördüğünüz gibi drone'umuz yükseldi. Şimdi ne yapıyoruz? Ters çeviriyoruz drone'u ve şu aparatı şöyle şuraya yerleştiriyoruz. Bunu yerleştirdikten sonra bunu getiriyoruz. Şurada gördüğünüz gibi 3,5 milimetrelik bir jack gibi ama şarj yeri var. Onu takıyoruz. Böyle oturtturduk. Bunu oturtturduktan sonra bu arada kameramız devrildi. <laughs> Kameramız devrildi. Açıyı yine ayarlayalım. Bunu oturttuktan sonra şöyle lastikleri şuraya takıyoruz. Taktıktan sonra şuradan lastiğimizi geçiriyoruz arkadaşlar. Şuradan da şu şekilde Şunu bir defa böyle tutmasını sağlıyoruz. Daha sonrasında cırtlı bandımızı alıyoruz. Şu şekilde şuradan dolandırıyoruz. Şunun altına girecek şekilde yine ters çeviriyoruz ve şöyle onu düşmeyecek şekilde sıkıştırıyoruz. Şöyle bantlıyoruz. Aslında şöyle ters yapalım biz. Buradan geçirelim. Alt tarafta bantlayalım. Şöyle.
A few moments later.
Hadi bakalım Ebu Bekir. Tamam, indir. Evet, şurada şu şekilde biraz sıkıştırarak yaparsanız şöyle normal bildiğiniz cırt bant bu. Evet, gördüğünüz gibi sağlam bir şekilde oldu. Şimdi bu kadar mı? Hayır, bu kadar değil. Şimdi yapacağımız iş drone'umuzu açmak. Drone'u açtıktan sonra ekrandan yapacağımız bir ayar var. Önce drone'umuzu açıyoruz. Tabletimizi açıyoruz. Evet. Şurada şöyle kalsın. Daha sonrasında kumandamızı açıyoruz ve şimdi drone'umuzu bağladık. Arkadaşlar şimdi şuradan 3 noktaya basıyoruz. Öncelikle güvenlikten burada yardımcı led yazıyor ya. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Yardımcı led yazan yerde oto yazıyor. Biz onu kapalı yapıyoruz. Öncelikle bunu kapalı yapıyoruz. Daha sonrasında kontrol bölümüne giriyoruz. Kontrol bölümüne geldikten sonra burada FN tuşunu özelleştirme var. Burada yardımcı led de zaten otomatikman kalıyor. Burada herhangi bir ayar yapmıyorsunuz. Bu şekilde olacak. Gimbal çift dokunmayla gimbal tek merkez kalacak. Ben Türkçesini kullanıyorum şu anda. Yukarıda da yardımcı led kalacak. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi drone'umuzu ters çevirdik. Şöyle yapacağız. Şimdi şunu şöyle tutayım. Şurada görmüş olduğunuz mekanizmayı açacağız. Şu geri çekilecek. Şuraya takıyoruz. Olta ipini de buraya takıp göndereceğiz biz. Şimdi kumandamızdan FN tuşuna bir defa basıyoruz. İlk etapta kumanda yardımcı ışık devre dışı diyor. Biz buna tekrar bastığımızda, bu arada şurada açma tuşu var arkadaşlar. Az önce açmadan denemişiz. Şunu açıp yapacağız. Ondan sonra açacağız. Ondan sonra bunu deneyeceğiz. Şimdi FN tuşuna bir defa basıyorum. Gördüğünüz gibi ışık yandı ve mekanizma geriye çekildi. Tekrardan basıyorum ve geri yerine oturdu. Tekrar şöyle FN tuşuna. Ayarları çok basit. Yani FN tuşuna iki defa üst üste değil de iki defa ard arda basmanız gerekiyor. Şöyle bir defa daha basıyoruz. Kapatıyor. Ayarları çok basit. Ayarlarını tekrar şöyle göstereyim. Ebu Bekir şunu bir kaldır. Şöyle şuradan 3 noktaya basıyoruz. 3 noktaya bastıktan sonra öncelikle güvenlikten geliyoruz. Yardımcı LED'i kapalı yapıyoruz. Kapalı yaptıktan sonra kontrole tıklıyoruz. Kontrolde aşağı iniyoruz. Hiçbir ayar yapmıyoruz buradan. Bunlar bu şekilde kalıyor. Ekranı bu şekilde bırakıyoruz ve gördüğünüz gibi buradan FN tuşuna bastığımda bir daha basıyorum. Açılıyor. Bir daha basıyorum. Kapatıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.